Trendeki Kız'dan bahsetmek istedim bugün. Trendeki Kız'ı çok fazla beğenemedim. Bu kitap çok fazla övülmüştü. Kütüphanede de tavsiye edilen kitaplar bölümünde görünce alayım dedim, ne kaybederim. Bu kitabı okurken çok fazla sıkıldım. 180. sayfaya gelene kadar akla karayı seçtim diyebilirim. Çok fazla ayrıntı geçiyordu ve ben çok fazla betimleme sevmem kitaplarda. Kitap konusunda akıcı kitapları daha fazla tercih ederim. Genel itibariyle konusunu birazcık Yasak Elma'ya benzettim. Çünkü çarpık ilişkiler, kim kiminle birlikte belli değil gibi durumlar bu kitapta da söz konusuydu. Ve ortada bir cinayet anlatılıyordu. Gerçekçi gelmedi. Mesela kadının aldatmış olan eşine karşı bu kadar takıntılı olması bana normal de gelmedi. O yüzden başrol karaktere çok fazla sinir oldum okuduğum müddetçe. Yan karakterlerin de çok derin işlenmediğini gördüm. Farklı farklı karakterlerin dilinden anlatılmış olsa da olaylar, ben çok fazla diğer karakterlerle bağ kuramadım. Konusu itibariyle güzel de diyebilirim. Gerçekten de farklı bir konu işlenmişti. Kitaba puanım 10 üzerinden 5,5 maalesef.